Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'taki en komik şaka videolarına bakacağız. Ben size bir şaka yapayım mı? Nerelisin? Oruçluyum.
Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
Biraz geç bir şaka oldu. Ramazan'da yapmam gerekiyordu <laughs> ama ben yeni öğrendim bu şakayı.
Dilerseniz hızlıca videomuza geçelim. Siz de kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, beni şuradaki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hızlıca videoya geçiyoruz. Evet, ilk şakamız arkadaşının suratına mayonez sıkma şakası mı? Abla abartmıyor musun biraz? Abla biraz abartmıyor musun? <laughs> Sakin olsana ya. Abi bu çocuğun şakaları genelde şey oluyor ya. Kurgu oluyor bak. Ağzına makarna koydu. Baba bir sırtımı çıtlatsana diyor. Of. Kütürt etti ya. Ben bunu çocukken babaanneme yaptırıyordum. Yani bu şakaları ben 15 sene önce yapıyordum zaten. O hey. Aa, gerçekten aynısı ya. Hiç ayırt edilemiyor yani. <laughs> Aynısı gerçekten. <laughs> Bak bir de telefona bakıyor ya.
Bro, why you keep checking your phone?
Bro neden bakıyorsun bro? Ses çok aynı gerçekten. Tebrik ediyorum. Bu nasıl bir şaka? Hay oraya gelecek birisi oturacak. Aa. <laughs> Popon ıslandı. 10 numara şaka. <laughs> Yaş 13. <laughs> Bu ne? Çim adam görseliğini ha korkutacaksın. Abi şunu Türkiye'de yap, net yumruk yeme şeyi yani. Net yumruk yersin ya. Sırada elma şekerli bir şaka değil. Tabii ki soğanlı elma şekerli bir şaka var.
Hey Kat, what are you doing?
Oh, I'm just on TikTok.
Abla yemeyeceksin değil mi?
Okay. Happy Valentine's Day.
Abla TikTok'ta takılıyor da bütün
Did you make this?
Candy apple marshmallow.
telefonlardan TikTok'ta mı takılıyorsun sen deli gibi?
Sean, you're so sweet. Can I eat it?
Kafayı yemiş TikTok'la.
Yeah.
Cheers.
Wow, that was a big bite.
Ye bakalım.
How is it?
Well, good.
Abla soğanı yedi ya. Meğerse abla soğan seviyormuş. Crack TV prank.
Brent, I think I broke your TV.
Televizyona kırık bir görsel yüklemiş.
I mean, I threw the remote at it.
Kırılmış gibi görünüyor. Hadi bakayım. Şu şakayı ben anneme yapsam var ya. Oo. Evlatlıktan reddedilme şeyi, sebebi. Oğlum neden kırdın bunu? Yalnız ekranda neymiş? Vay maşallah, boyum kadar ekran ya. Şşş, yumurta aldım.
All right, Mason, let's see how many marshmallows you could catch in a day without dropping one.
Hadi bakalım nasıl şaka?
All right.
Ha, marshmallow atacaksın, sen de yakalayacaksın. Bekliyoruz. Kurgu.
Oh.
Sizce kurgu mu değil mi? Bunu da yorumlara yazın.
Oh, okay.
%100 kurgu bence. Evet, yumurta geliyor. Aa, kafama yumurta geldi. Oğlum git buradan lan, çok sinirlendim. Seni döveceğim şimdi. Bence bu da kurgu. Kurgu olduğunu düşünüyorsanız like atın.
Aha bir şey diyor. Kardeşim hamile.
I'm finally gonna be a dad!
Baba olacağım. <laughs> Aa ben bu şakayı biliyorum. Siz de şimdi öğreneceksiniz. Abi insanın kendi görüntüsüyle uyanması korkutur değil mi ya? Hani bir düşündüm de harbi korkutabilir ha.
Ben, do you know where my leftovers went?
Hey Ben. Bir şey getirir misin buraya dedi, anlamadım orayı. Popona yumruk şaplak derken yanlış yere şaplak, geçmiş olsun, kurguydu. Kurgu ya. Of. Ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu, iyi misin, ne oldu? Aa şaka mıydı? <laughs> Yine aynı patlayıcılı şakalar. Aa bu sefer arabanın lastiklerine. Ay yalnız araba var ya. Araba beni benden aldı ya. Şaka maka. Neyse devamını söylemeyeyim artık. Biliyordum, şaka olduğunu biliyordum. %100 kurgu bu da. Bu Zach King değil mi ya? Aa, lanet olsun, bu da kurgu. Mentos. Kolasını atacaksın. Kolayı da zaten hep böyle tutarsın değil mi? Hep de bu tarafa bakarsın. Evet. Abi kurguyu iyi yapın bari lütfen ya. Vallahi yani benim şaka baştaki şaka daha iyiydi. Nerelisin, oruçluyum.
Sen var ya tam bir malsın.
Alright, so I'm here with my mom and we're gonna play a game.
Annesiyle oyun oynayacaklarmış. Kedi ne ses çıkarır? Miyav. Köpek? Tamam. Domuz ne ses çıkarır? Tamam. Balina ne ses çıkarır? Şu şakayı ben yapsaydım var ya, şu an bu videoyu çekiyor olmazdım ha. Merhaba arkadaşlar, hastane vloguma hoş geldiniz. O ne lan? Un mu o? Ha, onu yapıştırdı. Hızlı çekecek suratına. Güzel. Bak şaka güzel. Basit bir şaka. Ah ne oldu? Dur şunu hızlıca çekeyim de suratıma gelsin. Kurgu diyenler. Artı 5. <laughs> Yalnız böyle korkutmalı şakalar yapmayın. Valla inmi iner ha. Bardağımı buraya koydum. Bardağı geldi sakladı. Ah, bardağım nerede acaba? Dur bakayım, şu şişeyi de şuraya koyayım. Şişe de gitti. Ah galiba evde bir şeyler var. Aa orada olduğunu anladım. Dur ben de ona su dökeyim. <laughs> İçiyormuş gibi yapayım. Su dökeyim. <laughs> Çok komik şakalar. <laughs>
Hey mom, picture.
Yalancı fotoğraf makinesi. Abi çocukken biz de şey yapardık ya, yüzük vardı şöyle sıkardık. Poz ver.
Lexi, picture.
Bu güzel ama.
Lexi, let me get a picture real quick.
Kurgu morgu bu güzel.
Ketçap, meyve suyu mu diğeri de? Ketçapın içine bir şey kattı, anlamadım. Un mu kattı? Lavabo çözücü mü kattı? Ne kattı? Tamam, o da kameranın önünde yer zaten her zaman yemeğini. Hiçbiri de gelip demiyor mu lan kamera niye açık ama? <laughs> Ulan oğlum kamera niye açıktır? Aa güzel şakaydı lan. O içine ne kattıysa merak ettim ha. Abi iki katlı evim olsa net yapacağım şakalardan biri ya. Abi sen bayağı prodüksiyonlu çalışıyorsun ha. Yatağı kaldırdılar, içine havuz. Yuh artık. Yok artık yani. Ben böyle prodüksiyon uğraşmam ya. Yemin ediyorum <laughs> uğraşamam. Otur bakayım. Ha, hep de öyle mi oturursun zaten? Bak nasıl hazırlıklı oturdu, fark ettiniz değil mi? Dım dım, dol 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 dol. Darara. Hadi lan yap artık şakanı. O da telefonu ha düşürecek aşağı. Ses gelecek. Dikkat edin. Evet. Gitti. Geçmiş olsun. Bu da kurguydu bence. Bu ne? Ne? Ha şey mi? Muffin gibi bir şey mi yapacaksın? Oğlum ne pislik insanlarsınız lan. Lan ayıp değil mi lan? Ha? Ha cupcake ister misin kardeşim? Abi yalnız var ya tam delikanlı odası ya. Yemin ediyorum bir televizyon bir koltuk, başka hiçbir şey yok. Ne koydun lan içine? Mısır gevreğinin, sabah kahvaltılık gevreğin içine bir şey koydun da ne koyduğunu anlamadım. Aç bakayım ne koymuş. Tamam al sütünü de al. Koy bakayım. Hadi be. Hadi lan. Ne o? Böcek miydi ya, ben anlamadım ki onu. Ay abi sen şu an ölüm fermanını imzaladın mı acaba? Geçmiş olsun. Kızlar size böyle bir şaka yapılsaydı ne yapardınız? Kapıyı çarpma şakası. Ay. Hayvan mı yaşıyor lan bu evde? Bu babaların da böyle kapı çarpmasına bir fobisi var ya. Kapıyı çarpma oğlum. Sen dayağı hak ettin ya. Geçmiş olsun. Sen dayağı net hak ettin ya. Son şakamız ne? Şaka değil de bu. Daha çok kedilerle alakalı bir şey. O ne oluyor ya? Evinde kedi olan varsa bir deneyebilir mi? Dur, ayrıca son şaka değilmiş.
Kafasına vur gitsin. O dediğimi bir deneyin. Evde kediniz falan varsa bir deneyin. Ben çok merak ettim çünkü. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'taki en komik şaka videolarına baktık. Bu seferki videoyu çok beğenmedim ya. Hepsi kurgu lan bunların. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli video istiyorsanız videoya ufak bir yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, bir de videoya bir like bırakmayı unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hiçbirinizi sevmiyorum. Şaka. Hadi bay bay. <laughs>